Sahabi anlatıyor. Allah Resulü ile beraber bir gün bir vadiden geçiyorduk. Ve bir ses işittik. Beni kurtar ya Muhammed diyordu. İnsanları kurtarıyorsun, beni de kurtar ya Muhammed. Ve Allah Resulü sesin geldiği tarafa koşmaya başladı. Bir de gelip gördük ki bir avcı ceylanı yatırmış kesmek istiyor. Ve ceylanın gözünden damla damla yaşlar akıyor. Beni kurtar ya Resulallah. Memede yavrularım var benim süt içen. Bana müsaade el, yavrularımı emzirip yine geleyim. Ve Allah Resulü avcıya diyor ki bırak bu ceylanı gitsin. Yavrularını emzirip yine gelsin. Ve ceylanı bırakıyor. Ceylana diyor yemin et, söz ver. Gidip tekrar gelmeye yemin et. Ve ceylan şöyle yemin ediyor. Eğer gidip gelmez isem ya Muhammed, Allah beni zekat vermeyen Müslümanlardan eylesin. Eğer gidip gelmezsem Allah beni cuma günü olup da cuma namazı kılmayanlardan eylesin. Ve yavrularını gelip emziriyor. Yavrularına diyor ki çabuk sütümü için. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söz verdim. Onu mahcup etmek istemem. Zira Allah onu yalancı çıkarmamış. Muhammedül Emin'dir, ben yalancı çıkarmak istemem. Ve yavruları memeyi emmiyor. Çabuk git Allah Resulü'nü yalancı çıkarma ana diyor. Ve ceylan geliyor. Emzirdim de geldim ya Resulallah. Artık avcı ne yapmak istiyorsa yapsın bana. Ve avcı bıçağı elinden atıyor. Vallahi bunu kesmem ya Muhammed. Seni tanıyanı kesmem. Sana söz verip sözünde duranı kesmem. Buna kalkan eller kırılsın ya Resulallah.